Hocam bir müjdeli haber vereceğim ben Allah'ın izniyle.
Allah de. Buyurun anneciğim.
Daha önce de biraz bahsetmiştim. 20 yıldır evli olan kardeşim şu an eşi 20 yıldır, 25 yıldır içki tamamen bırakıldı. Küfür doluydu, hep sözleri ona bırakıldı. 2 gün önce konuştum, 20 yıldır yaşamadığım hayatımı şimdi yaşıyorum diye. O kadar sevindim hocam, bu müjdemi sizinle paylaşmak istedim. Bütün kardeşlerim de sabırla beklesinler.
Maşallah.
Bu iş sabır işi. Nasıl anlatsam sevincimi bilmiyorum.
Elhamdülillah.
Allah sizden razı olsun hocam.
Elhamdülillah. Allah razı olsun anneciğim. Allahu Teala ecrini, mükafatını, müjdesini, nimetini ihsan buyursun. Rabbim sizden de razı olsun.
Amin.
Hakkınızı helal edin. Teşekkür ederim.
Sizden Allah razı olsun hocam.